Ejder başladı. Şimdi buraya doğru yaklaşıyor Mojito da Ejder'e hızlı bir şekilde hasar bırakmaya başladılar. Mojito deneyecek bakalım. Bartak kullanılan Mojito'dan çok iyi ulti.
Mojito.
İki kişi sersemledi orada, şimdi araya giren bir Crazy var.
Cannon girdi.
Bitkinlik geldi ama çok da önemli değil. Orianna skoru bulmayı başardık orada.
Nice.
Ejder de arka tarafta alındı. Toplamda iki skor verdik ama rakibimizden üçüncü skoru da alacağız. Beyond Baron'a başladı. Crazy'nin
Yani bu bizim için iyi.
Arkada bir tane totem var bak.
evet, güzel noktaya bir ışından geliyor.
Bu bizim için iyi.
Mojito da pozisyonunu almış durumda şu anda. Rakibin hamlelerini görebiliyoruz. O çalıya dikkat etmek lazım.
PK geldi.
Elav'ın üzerine kullanılan kötü ulti.
Mojito.
Mojito'dan gelen ulti var. 3 tane kronometre. Şimdi araya giren bir Crazy.
Oo!
Crazy bitkinlik yine yeterli değil onun için.
Dogo
Toplamda 4 skor, 5 skor katliam geliyor.
Yes!
Tebrikler Galatasaray Spor. Hem orta koridordan hem alt koridordan gelen minyon dalgası. 29. dakika Galatasaray ikinci galibiyetine doğru gidiyor.
Bitir! Bitir!
Sadece Nexus var ve o da düştü. İlk günde 2021 Dünya Şampiyonası ilk günde 2-0.
Bravo.
Oy! Aman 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 aman.
Aha geldi. He. Ha, dedim ben geliyor dedim mi gelir arkadaşlar o.
I like it here.
Sakin.
Big. Get him! Get him! Oy oy oy. Oy oy oy.
Şu an hook atsam bile %100 kazanmıyoruz yani trade'i. Şöyle belki hop. Kes bunu, kes kes kes. Bunu da. Nice. İşte bana eskiden Kol Anıl demiyorlardı yani boşuna. Kol Anıl, by call. By call geçiren.
Ay beklemiyordum ha. Niye klona vurmadı?
Böyle olmuyor ya kankam. Böyle olmuyor da bu adam nasıl öldü? Bu adam nasıl öldü?
Mink abine saygısızlık yapma.
Chat, ben gayet iyi oynuyorum bu oyunu bu arada ya. Oynamadık bir haftadır, New World oynuyoruz ama hani mekaniklerim okey hissediyorum. Oyunu hala iyiyiz yani. Gayet iyi oynuyorum bu oyunu bu arada ya.
Siktirin gidin lan şimdi.
Geldim, oynayalım. TP atam ellerimi. Flash atmayacağım bu arada ya. Uuu.
Okay man.
Lan diyorum ben jungle main'im, support değilim diye inanmıyorlar ya.
Yatın oğlum. Lan adamı güzel vurdum da ölmedi. Yakaladım yakaladım. Hayvan gibi oynuyor.
Ooh.
An enemy has been slain.
Ne oyun be?
Ay lan Q olsa ona da vuracağım, helal lan. Kendimi Yasuo gibi hissettim ha. Duvarın etrafında playler falan.
İtemim yok ya.
<laughs> Showmaker takıma geldi. Mid isteyeceğim bak. Mid isteyeyim mi? Can I go mid please? Krala bunu nasıl sorabiliyorsun diyor. Ok yazdı. <laughs> Showmaker kendinden daha iyi oyuncuya mid salıyor. Showmaker anasını s**tin ya. Yapacağımız şey belli ya.
İyi, kuleyi aldı en azından. Ezik. Ehe, kandırdım seni kanka.
Buna dive girilir. Pushlayalım, dive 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 dive. Ah. Lütfen bunu bir yerde izlemek istemiyorum, rica ediyorum.
Outplay zamanı. Burada mıdır sizce? Yolo. Ya bir dakika ya. Of çok kötü. Tamam. Bazen gözünüzü kapatmanız lazım. Bu da o anlardan biriydi.
Massive TP. Yes, he missed it. Big!
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?